Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz ama bir değişiklik var, fark ettiniz mi? Başlangıcı Max yapmıyor, Max abi yapmıyor, ben yapıyorum. Ama bugün tavuklar koyun sürüsüne katılacak. Hadi üç, iki, bir, geç. Çocuklar hadi hazırlanın, birazdan çoban gelecek. Tamam tamam, hemen hazırlanıyoruz. Acaba biz de onlara katılsak mı? Bilmem, çoban izin verir mi ki? İzin verir galiba. Tavuk yumurtası. Aha, çoban geçiyor.
Hadi koyunlar.
Me, me. Aha, koyunlar geçiyor, katılalım mı? Bilmem ki. Evet arkadaşlar, şimdi bu tavuklar koyunların sürüsüne katılmaya çalışacak. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Kanala abone olun lütfen. yetmiş abone olalım. Koyunlar, biz de size katılabilir miyiz? Katılabilirsiniz. Aha, şimdi ne yapacağız ki? Gece kurtlar geliyor. Ondan sonra sonra siz de bizi kurtlardan koruyacaksınız. O iş bizde. Ama ya bizi tilkiler götürürse? Geçen bir tane arkadaşımızı tilki götürmüştü. Ama sağ olsun abi kangal köpek kurtardı. Sanırım o arkada tilki var. Hadi kaçalım. Mi, mi, kaçmayacaksınız. Koruyacaksınız. Mi. Uçan tekme geliyor. Aa! Sanırım ben bayıldım. Tavuklara bulaşamazsın seni pis tilki. Me, me. Aferin civciv. İyi iş çıkardın. Me. Şimdiki komutamız ayı. Herkes kaçsın. Olamaz. Merak etmeyin anne baba. Ben sizi korurum o pis ayıdan. Ha ha ha. Sen küçük şey beni mi döveceksin? Ha ha ha. Evet kardeş. Civciv sakın ona bulaşma. Ha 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 civciv. Seni yemeye geliyorum. Anne koru beni. Geliyor uçan tekme sana pis ayı. Aa, bayıldım. Koyunlara bulaşmayacaktın ayı kardeş. Şimdi gerçek canavar geliyor. Kim? Hemen söyle. Kurt. Kurt diyorum.
Herkes kümese gitsin. Çabuk. Kurtlar geliyor. Kurtlar geliyor. Çabuk herkes burada dursun. Hemen çocuklar. Çok kaçın. Kaçın hadi kaçın. Kaçın hadi kaçın. Kümese gidin. Kümes kümes. Hadi kümese. Ezikler, benden nasıl korkuyorsunuz? Çabuk kümese çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi kapıyı kapatalım. Ah. Kilitleyelim kilitleyelim. Ah. Durun, beni unuttunuz. Hadi çabuk kümese. Hadi çabuk. Hadi çabuk. Biliyorsunuz benim korkum var. He? Korku ne ya? Allah Allah. O ne be? Yumurtam çıkacak. Kümeste korkumu yapacağım. Bütün tavuklar beni tek başına bıraktı. Merak etme koyun. Ben seni korurum. Ben de seni korurum koyun. Tüm tavuklar bir olsun. Şimdi ben ne yapacağım ki? Tavuklara bulaşmayacaktım pis kurt. Son, iki, üç, dört. Mars! Mars! Koleji! Koleji! Tavuklar! Tavuklar! Kayseri! Kayseri! Kanalına! Kanalına! Abone ol! Abone ol! Evet arkadaşlar, video bitti. İyi seyirler diliyoruz.